Merhabalar. Bugün bana e, çok fazla sorulan ya kırmızı ruj sürmeyi bilmiyorum, ne yapabilirim? Yani kırmızı ruj bana yakışır mı? İşte özel bir yere gideceğim, kırmızı ruj süreceğim, ne makyaj yapayım filan filan falan. Bir sürü soru geliyordu. E, ben de dedim ki Sarper gel dedim, bir kırmızı e, ruj videosu çekelim dedim. Ve bugün kırmızı ruj videosu için buluştuk. Şimdi öncelikle çok hafif e, burada ben geçen e, videomda da zaten kullanmıştım. Bunu bu arada çok seviyorum. E, L'Oreal'in e, corrector e, şey cover up, yani işte çok hafif kapatıyor. Gözümün üstünü çok hafif onunla kapatacağım. Evet, bu aydınlık görüntüyü ben çok seviyorum. Şimdi e, Bobbi Brown'un çok sevdiğim e, bir far paleti var. Bunu da sizinle Sun Kissed Pink Eye Palette. E, dört tane rengi var. Ben bundan bugün glitterlı olanı kullanacağım. Bunun e, birazcık gözlerimde ışıltı istiyorum çünkü. Bunu kullanmak için fırçamı çok hafif ıslatıyorum. Islak mendille. Yanımda sıvı bir şey gezdirmeme gerek yok ve ürünü alıyorum. Şu şekilde uygulamayı özellikle göstermek istiyorum. Tampon yaparak uyguluyorum. Ya bayılıyorum böyle glitterlı farlara. Yani Bobbi Brown'un farlarının özellikle performansı çok iyi. İyi ki almışım diyorum her seferinde. Çok hafif göz pınarıma da geliyorum. Mesela aynı paletin içinde e, çok güzel üç tane daha renk var. Acı kahvesi var. E, bir açık renk bir pembesi var. Böyle allık gibi bile kullanabilirsiniz. Bir de aydınlık krem rengi mat bir farı var. Mesela onu da kaş altıma geçeceğim. Aydınlık farı, farı da çok hafif kaş altıma geçiyorum. Göz altlarımı çok hafif aydınlatıyorum. Ve çok güzel bir kırmızı ruj süreceğim şu anda. Bu L'Oreal'in e, Matte üç yüz kırk yedisi. Şimdi bunu gelişi güzel sürüyorum. Kırmızının da o kadar çok tonu var ki ben böyle her tonunu çok sevmiyorum. Bu arada bu ruju tam yemelik yani, o kadar güzel kokuyor ki.
Evet, şu anda sürdüm. Şimdi dudak kalemiyle düzeltiyorum. Kırmızı rujda dudak kalemi olmazsa olmazdır. Kalem sürerken elinizi oynatmayın. Şöyle küçük parmağınızla şöyle dayayıp benim uyguladığım gibi parmaklarınızı hareket ettirin. O zaman hata yapma şansınız sıfır oluyor. Şimdi, e, bunu istersen ben şu şekilde, e, aydınlık bir kalemle etrafını temizleyebilirim. Bu çok basit bir yöntem. Kesinlikle daha, e, tertemiz ve daha seksi gösteriyor. Bunu bir fırça yardımıyla sürdüğüm kalemi dağıtıyorum şu anda. Hem dudak çizginizi daha belirgin gösteriyor bu işlem. Bu şekilde sürdüm. Peki bu gözümde sizce bir eyeliner olmasın mı? Bence kırmızı rujda olmazsa olmaz şey eyeliner. Ben rujumu sürdüm. Çok güzel, e, L'Oreal'in bu üç yüz kırk yedi rengi. Ben bu kırmızıyı seviyorum. Böyle ne çok koyu ne çok açık çok sevmiyorum. Bu arada dişlerimi hiç bulaştırmadım. Farkında mısınız? Ten makyajımda da birazcık ışıltı istiyorum. Bunun için yine bir tık abartacağım. Çünkü zaten gözümde hiçbir şey yok. Çok hafif bir ışıltı var. Bobbi Brown'un bu dörtlü far paletinden şu koyu kahvesini mat. Hiçbir şekilde rengi yok. Gözüme biraz daha iri göstersin diye şöyle yatay bir fırçayla sağ sol yapıyorum. Fırçayı hiç kaldırmadan. Bunu yapmak o kadar kolay ki bu buğuyu yapmak ama insanlar bunu yapmakta çok zorlanıyor. Aslında doğru bir yöntemini söyledikten sonra herkes yapabilir. Yani kirpik dibine fırçayı sokup sağ sol. Bu kadar. Yani şu anda farka bakın. Evet. Kaşımı çok hafif taramak istiyorum şu anda. Rujumu sürdüm. Rujum dağılmasın diye üstünden, ee, bir transparan pudrayı alıp böyle Sürüyorum ki iyice böyle kadifemsi bir yapısı olsun. Bu arada ruj çok güzel. L'Oreal'in bu ruju. Şey, hiç dağılmıyor da. Bir de size çok e, ufak bir trik söylemek istiyorum. E, böyle kontür yaptığınız ürünü alıp bir tık şöyle çenenizin altındaki şu mimik çizginize buğu yaparsanız dudağınız bir tık daha önde görünür. İhtiyacım mı var diyeceksiniz. Yok. <laughs> Ama sizin için söylüyorum. Dolgun dudakta dolgun dudak diye yediğiniz için beni. Evet, böyle. Makyaj bitti. Bu kadar basit aslında uygulamayı yapmak. Önemli olan şey e, kendi ten renginize uygun güzel bir kırmızı seçmek ve e, makyajda doğallıktan yana olmak. Yani gözde işte çok abartmamak, tende çok abartmamak. Biz ne yaptık? Dudağımızı ön plana çıkarttık ama ben gözüme de bir şey yapsaydım, tenime de bir şey yapsaydım bu çok fazla olacaktı. O yüzden e, mutlaka kırmızı ruj sürmeyi sevenler için ben bu tarz bir makyaj öneriyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.